Sonra kaselerin içerisine doldurulacak. Bunların aşamaları var mı? Buyurun. Geldim ekrana.
bir kilogram helva, iki muz, bir su bardağı süt, bir paket sütlü çikolata, bir kase de ceviz.
Ben bunu bir şey yapmaya gerek yok.
Bu kadar mı?
Ben bunları
Bu kadar
Bu kadar.
böyle de tüketirim.
mı? Kolay mı bu kadar?
Bu kadar, bu kadar kolay.
Çok güzel. O zaman helvayı şöyle arkadaşlar bir parçalayalım bakalım. Şöyle güzel paketini açalım.
Bayağı avu- avuçluyoruz, parçalıyoruz. Öyle mi?
Güzel keselim paketini.
Kes.
Ondan sonra ikiniz elinizle böyle bir ufalayın orada.
Hı.
Ufalayın böyle paramparça edin.
Bana da
Un ufak olsun, un ufak, un ufak.
<laughs> eğlenceli.
Alıştım ben mutfağa.
Alıştınız. Artık mutfağı sevdiniz. Daha çıkamazsınız mutfaktan.
Sevdim, sevdim.
Ya şey e, hamur gibi yapmayalım değil mi? Parçalayalım mı mısırı?
Parçalayın, ezmeyin, parçalayın.
Ez, ezme.
Ha.
Ez.
Sevginizle parçalayın.
Bunları öğren.
Şimdi burada e, sevgili seyirciler, balık çorbamız için limon, defne yaprağı, tane karabiberle birlikte balıklar pişirildi. Bu pişirmiş olduğumuz balık suyu bizim çorbada kullanacağımız su olacak aynı zamanda.
Ha. Hmm.
Yani balığın lezzeti, vitamini suya geçmiş durumda.
Bir taşla iki kuş yani.
E, derileri alınacak, kılçıksız bir şekilde ayıklanacak. Sonra da çorbanın mantarlı, ıspanaklı, dereotlu bölümüne daha sonra geçeceğiz. Şimdi ön hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. Burası hazır. Un ufak yaptınız mı?
Sayılır.
Yaptık sanırım.
Sayılır.
Bakalım. Şimdi yavaş yavaş üzerine süt dökelim. Süt ile bir, bir yumuşatalım.
Geliyor. Dur sağına geleyim.
Gel.
İstediğiniz yerden dökebilirsiniz. Süt yetmezse süt getirebiliriz. Sütümüz var.
Yetmeyecek gibi sanki ama.
Güzel. Ezelim şimdi. Elinizle devam edebilirsiniz.
Sanki çok anlıyormuşum gibi.
Ya da kaşıkla devam edin isterseniz. Tahta kaşığımız var orada. Hemen sağda. Güzel. Heh. Oo, iyi gidiyorsunuz arkadaşlar.
Yetti ya.
Ya.
Ben böyle bir şey görmedim.
on beş senelik tecrübe bu.
Ne durumda? Ezildi mi?
Oldu oldu bayağı.
Ak- akıcı hale geldi mi?
Oldu oldu.
Bebek maması gibi oldu.
Hangi halde?
Bebek maması kıvamında oldu.
Tamam. Bebek kıva maması kıvamına gelmişse doğru yönde ilerliyoruz demektir.
Gel, içinde var hala, gel. Şöyle iyice şey yapalım.
Anam babam ne yaptınız ya?
Olmadı mı?
<laughs> Çık dışarı.
Hii. Bu ne?
Ben gideyim o zaman.
Bu ne? Kaldır parmaklarından nasıl akıyor bakayım Batuhan'cığım. Daldır da çıkart yukarıya doğru. Çıkart.
Ay maşallah.
Ay maşallah, hakikaten çok güzel yapmışsın.
Bence çok güzel. Çok güzel oldu.
Evet, güzel güzel, iyi.
Reklamlardan sonra Kafkas dansını sen yapacaksın.
E tabi e, şimdi e, helvayı iyi eriten Kafkas dansını yapacak. Burada sevgili seyirciler şimdi içerisine muz doğrayacağız.
Tamam.
Buradan sonra onu artık e, eldivenlerinizi değiştirebilirsiniz.
Evet artık canım çıktı bunun.
Kaşık ile karıştıralım. Kıvamında görelim. Ha, alalım şurada kalmasınlar. Hem de eldivenlerimizi değiştirmiş olalım.
Miray iki tane medium versene bana.
Güzel.
Sen çıkar onları.
Şimdi Batuhan Bey acaba boş zamanlarında neler yapar acaba? Tamam.
Boş zamanlarımda e, çok iyi bir arkadaş grubum var.
Boş zamanım yok.
Hepsine buradan selam söylüyorum. Onlarla e, onlarla nerede?
Aleykümselam efendim. Nerede, nerede bu arkadaş grubu?
Yani kimisi okuldan, kimisi mahalleden, e, kuzenim var.
Gel.
Ya en e, yakın tanıştığım arkadaşım da on yıldır arkadaşım, öyle söyleyeyim.
O, bu iyi, güzel. Yani
Çok güzel, hiç kopmadık birbirimizden. E, dolayısıyla çok eğleniyoruz. E, ne yapıyoruz? PlayStation oynuyoruz. E, işte
kim o?
yani
Hı?
<laughs> futbol oyunu oynuyoruz.
Ples... Ha tamam. Şimdi PlayStation deyince efendim ben onu şey yapamadım. O nasıl bir oyundur?
Reklama giriyor.
E, nasıl bir oyundur? Futbol oyunu oynuyoruz genelde.
Bu nasıl bir şey?
No, halı saha maçı yapıyoruz.
Ha halı saha.
Halı saha maçı yapıyoruz.
Halı saha maçının ismi mi bu PlayStation?
Hayır, değil, değil, değil.
O başka bir şey.
Başka bir şey yok.
Tamam. Efendim? Ha, anladım. Yani e, bilemeyebilirim yani ne bileyim hiç yani bizim çocukluğumuzda yani PlayStation yoktu, ne bileyim normal şeyler vardı hani.
Yoktu tabii. Yani.
E, langırt falan vardı yani.
E işte bazen langırt. İşte langırt var.
Langırt hala da var o zaman, iyi. Ha, güzel bak. Langırt, ondan sonra masa tenisi vardı.
Geziyoruz. Yani.
İyi bir arkadaş ortamınız var öyleyse.
Evet.
Bir de şimdi tabii şey var yani günümüzde bu arkadaşlıklar e, çok uzun sürmüyor yani. Herkes e, her şeyi çabuk tükettiğimiz için arkadaşlıklar da kısa sürede tükenebiliyor. Hani e, devamlılık, istikrar olması çok önemli.
Çok önemli. Biz hiç kaybetmedik onu. Çok da mutluyum.
Böyle bir futbola falan şeyiniz var mı? Bir e,
Küçüklükten beri. Ben kendim bildim bileli futbol ve özellikle Beşiktaş hastasıyımdır.
Beşiktaşlısınız.
Koyu Beşiktaşlıyım.
Yani oyuncu olmasaydınız peki futbolcu olur muydunuz?
Olamadım yani e, şöyle dizimde benim bir sakatlık var.
Denediniz mi? Canım benim geçmiş, geçmiş olsun.
Kırık vardı. Teşekkür ederim. Ondan dolayı çok
Kırık maçta mı oldu?
ya maçta olmadı, birdenbire çıktı. Hala şurada şöyle bir şişlik vardır yani.
Canım benim evet burada ya.
Korkunç bir şey.
Gerçekten. Aynısı benimkinin aynısı ya.
Şöyle şişlik var. Aynısı mı?
Evet bende de aynısı vardır bak gördün mü?
Var mı?
Aynı yerden kırmışız ya.
Evet.
Biz futbol oynayamayız ya.
Ve işte ondan dolayı da oynayamadım çok fazla.
Görüyor musun başımıza geleni? Batuhan artık senden bir e, aynı alanda bir şeyimiz var ya. Ne ay, ortak noktamız var, izimiz var.
Ortak noktamız var. Sonunda bulduk.
Sonunda bulduk ya.
Ben gideyim.
Dizimiz, ikimizin de dizi kırık ya. Şey, ha onlar biraz iri oldular arkadaşlar.
Bunları ne yapayım, içine mi?
Daha küçültme imkanımız var mı?
Tamam. Şey olarak mı yoksa dörde, tamam.
Hemen geçişler. Dörde, dörde, dörde. Bir bıçak daha vereyim o zaman. Batuhan da bir yardımcı oluversin.
Aynen ben de. Yani
Onları bir dörde keselim. Ee, şimdi burada iki seçenek var. Muzlar parça gelsin isterseniz e, sevgili seyirciler muzları dörde bölüp doğruyoruz. Ya da muzları parçalayıcıdan böyle vuş diye geçirip sütle birlikte vışlatabiliyoruz.
Anladım.
Yani bu defa buradaki o sütle muz eritildiğinde şu kıvamda muzlu olmuş oluyor. Ezilmiş muzdan bahsediyorum.
Ama böyle daha güzel olur bence.
Ama biz parçacık muzlu olsun diyoruz.
Evet.
Parçacık bence daha iyi.
Yani daha böyle bir kalıcı e, aroma bırakacağını düşündüğümüz için. Sıcak helva olacak sevgili seyirciler. Sıcak helva yalnız e, düz bir sıcak helva değil. Muzlu, cevizli ve çikolata, çikolata parçacıkları. Çikolata, neydi? Çikolata.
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 Yani parçacıklı daha iyi.
Çikolata.
Şahsen ben evde Pınar'a yaptıracak olsam parçacıklı yaptırırım.
Pınar sana yaptırmasın da gidince.
Ee, yo Pınar, Pınar bugün çok mutlu oldu ya. Ben onu gördüm yani. Maşallah. Pınar dedi ki acaba daha ne yaptırabilir? <laughs> Şu anda onu düşünüyor biliyor musun? Yani hissediyorum. Şu anda daha başka ne yaptırabilir Batuhan acaba diyor. Hamurdaki e, mücadelesi iyiydi diyor. Şimdi muzları alalım arkadaşlar.
Spartaküs.
Yeterlidir. Allah bereket versin. Güzelce burayı bir eritelim. Pıtırcıklar olmasın diye. Kıvamı da sevgili seyirciler şimdi paylaşacağız sizlerle. Bakın şu kıvamda. Aa, özür dilerim. Canım benim çok özür dilerim.
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil.
Eline değdirdim ya, çok özür dilerim.
Olsun.
Kaza oldu görüyor musun? Helva kazası. Yıkayabilirsin ellerini. Şimdi e, kıvam giderek karıştırınca koyulaşıyor sevgili seyirciler. Önce sütü koyunca bir cıvıdı. Bizi bir korkuttu. Sonrasında evet bakın kıvam tahin kıvamına geldi. Akıcı kıvamda ve güzel istediğimiz koyulukta. Çok hoş oldu. Evet atalım şimdi muzları içerisine.
Biliyorum.
Ha, güzel. Başarılı. Siz de bana soru sorabilirsiniz arkadaşlar, merak etmeyin. Korkmayın yani. Biraz e, şey durabilirim. Sert ve asabi e, olabilir. Gör, görselim öyledir.
Evet, biz biraz
Çok, çok. Evet.
Ondan dolayı
Biz
çekiniyorduk.
çekiniyor. Ben onu fark ettim ya.
çekiniyoruz sizden.
Rahat olun. Siz de parkatlar çıkartabilirsiniz.
İlk, ilk kaç yaşında başladınız?
on beş yaşımda.
İlk on beş yaşında.
Evet çok küçüktüm daha.
Ben de çok geç kalmamışım o zaman. Bir on yıl falan.
<laughs> Şimdi başlayabilirsin.
Şimdi başlayabilirim.
Geç kalmadın. Çok güzel. Şey.
Demin reklam arasında da sormuştum aslında hani nereden geliyor bu diye. Aileden
Tabii aileden.
Ama Bolulu'ymuş zaten.
geliyor.
Evet. Bolu Mengen lezzeti merkezinden geliyor.
Yani
Bolu Göynük'e gittim. Yani her dükkandaki, her restoranttaki, lokantadaki yemekler mi en iyisi olur yediğimin yani.
Gittiniz mi?
Çok güzeldi.
Allah Allah. Değerli hemşerilerime.
Sırf onun için giderim bir daha yani oraya. Sırf onun için yani.
Mudurnu, Göynük mü?
Göynük.
Göynük inşallah efendim, Göynük olur, Mudurnu olur, Mengen olur. Bolu'nun ilçeleri. Her taraf çok güzel. Yedi Göller olur, Abant olur, Aladağ olur, e, Kartalkaya olur. Yani öyle güzellikler var ki ülkemizde. Ee, böyle güzellik, doğal güzellikleri görmek isteyen, güzel tatlar tatmak isteyen dostlarımızı bekliyoruz. Ülkemizin güzelliklerini görsünler.
Ya çok güzel bir şey oldu ya.
Efendim şimdi kıvama bakın, kıvama arkadaşlar.
çok güzel bir şey oldu.
Böyle bir şey görülmedi ya. Kürşat'cığım canım benim, Nazilli'den gönderdiğin helvanın bakın e, nasıl bir güzelliğe büründü. Zaten çok orijinaldi. E, ilavelerle birlikte dayanılmaz bir hale geldi.
Biz bunu şöyle alıp arka bahçeye.
Ama benim de öyle oldu.
Helva yiyelim helva. Çünkü helva sağlığımız açısından çok faydalı.
Helvalı e, tarifler paylaştık. Buyurun arkadaşlar, siz doldurun. Ben şimdi e, bir kişi balığı ayıklayacak.
Ben çok biliyorum. Sen tut, ben doldurayım. Ben bununla haşır neşir olmayı sevdim.
Güzel. Ee, örnekte olduğu gibi doldurabiliriz. Şimdi özelliği güveçlere konulup yani bir saat iki saat bekleyebilir.
Tamam, o yeter.
Problem değil. Ee, yüz seksen derece ısıtılmış fırında pişirecekler. Az sonra pişirilecekler ama balığı bir ayıklayıverelim Nilay Hanım.
Ben mi?
Evet efendim.
Ben çok korkuyorum.
Balık ayıklayacağız efendim. Ya niye balık ayıklatıyorum size yani? Şimdi siz balık sevmiyorsunuz ama ben size balık ayıklatıyorum.
Ben hayatımda hiç balık yemedim. Nasıl ayıklanır bilmiyorum.
Niçin ayıklatıyorum? Balık hiç balık yememiş.
Hiç yemedin mi?
Eli, eli balığa değmemiş.
Yemedim.
Ya o kadar değil.
Ama bugün gelmiş Yeşil Elma'da balık
Ciddi mi? Hiç yemedin.
Yemedim. Annem hamsi doğrar, doğrardı.
ayıklıyormuş.
Ben çok küçükken verirdi ağzıma. Onu anlamazdım bile balık olduğunu.
Hamsi mi? Hmm. Hamsi de severiz. Levreyi de severiz. Balığa dair bütün çalışmaları severiz.
Hamsiyi ben de çok yerim
Ne yapacağım ben bunu?
Efendim önce derisini çıkartıyorsunuz böyle.
ya.
So Korkmayın. Derin nefes al. Balığa dokunacaksın. Şurada şuradan böyle yakalayacaksın. Pıt elinin üstüne alacaksın. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sev. Acele etme.
Ya of.
Elin üstüne kaydır. Elin üstüne kaydır. Elin üstüne kaydır.
Ne yapayım?
Elin üstüne kaydır şöyle.
Ne?
Elin üzerine kaydır.
Kanı gördüm.
Kaydırdım.
Bravo.
Başardım. Ne yapayım bunu?
Şimdi bak efendim, kılçığı var mı yok mu ona bak. Varsa üfle gitsin.
Yok.
Tamam, al buraya. Yani e, belki hani dayanılmaz bir halde bulduysanız direkt bir parça atabilirsiniz.
Burayı da alıyorum öyle.
Göz hakkıdır yani. <laughs> Çok güzel. Hadi devam ediyoruz. Heh, şimdi yine elimizin üstüne kaydırıyoruz. Kaydır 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 kaydır. Güzel. Alıyoruz oraya. Tamam. Şimdi şuradan tutuyorsun.
Ters çevir.
Orta kılçığını kaldıracaksın. Yavaş kaldır. Canını acıtma. Kaldır kaldır kaldır. Heh. Şimdi buradakileri de buraya kaydıralım. İsraf olmasın. Şuradaki etler.
He.
Balık etleri. Balık çorbası e, çok faydalı sevgili seyirciler. Balık suyuna yapılmış, sebzeyle birlikte bütünleştirilmiş bir çorba. Anam babam, Batuhan ne yaptın?
Ne yaptın?
Canım benim full doldurdun.
Ne yapayım işte, israf olmasın diye.
Cansın sen ya, görüyor musun? Gerçekten.
Altı. <laughs>
Alkış, alkış Batuhan'a. Tamam Batuhan. Olsun sevgili kardeşim. Ee, kenarlarına dökülmesinin şeyi, yani hikmeti diyelim.
Bereket bol.
Bereketin bolluğu, taşması, e, oradan da böyle kızardığı zaman görsel bir görüntü verecek.
Evet. Olacak.
Dökmeseniz de olabilir ama.
<laughs>
Daha ilk kez mutfağa girmiş biri için.
Yo, çok çok iyisiniz. İlk mutfağa girmenize göre çok başarılı. Pe- peki mesela, yo sevdiniz. Nasıl?
Çok sevdim. Çok güzel oldu. Bitti. Tamam.
Balıkla buluşma anı canlı yayında gerçekleşti. Ailesi yıllardır elini değdirtemedi. Bırak yedirmeyi. Onun için şimdi e, artık bundan nasıl?
Çok güzel.
Güzel kokuyor.
<laughs>
Ya gördünüz mü? Çıkardın eldivenlerini sevgilim.
Evet, çıkartalım.
Tamam. E, buradakileri de alıverelim lütfen. Balık suyumuz hazır.
Alıp kaldırıyorum bunu.
Şimdi tabii kaldırın. Bu hepsini kaldırın.
Tamam.
Ee, şimdi Konumuz bayan olunca toparlar orayı diye düşündüm Vatancığım. Heh. Şimdi sevgili seyirciler, e, güveçleri belki hani buraya kadar doldurmayabilirsiniz.
Çöp.
Niçin söylüyorum? Şimdi doldurunca yarım bırakamazsınız. Fazla yiyip çok enerji almanıza sebep olur. Ondan dolayı.
Hmm.
Başka bir şey yoktur.
Yok, anladım.
Hani ben normalde şu ölçüyü e, bir kilo üzerinden yola çıkıldığında sekiz ile dokuz tane gibi. Hani yarıma yakın ya da şunun gibi.
Hmm. Anladım.
Yarımdan bir tık yukarı olabilir.
Tamam.
Ee, şeye göre hesaplamıştım. Yani bir kişi bir tane yesin.
İşte Miray bunu yer, ben bunu yerim.
Tamam olur.
Oldu.
Şimdi buranın üzerine.
<laughs> Ben iki tane yerim bunu.
Öyle mi? Tatlıyla aranız iyi öyleyse.
Çok çok iyi.
Şimdi buraya böyle iri ceviz parçaları kıralım. Böyle iri parçalar kırılacağız. Yalnız bunun çikolatasının bir buluşma anı var arkadaşlar.
Ne yapacağız?
Aa.
Eriteceğiz mi çikolatayı?
Çikolata eriyecek ama öyle bir anda, öyle bir zamanlamada eriyecek ki yani çikolata, çikolata olalı böyle bir helva ile buluştuğunu bile hayal edemeyecek. Bu hayali biz gerçekleştireceğiz. Evet, ceviz parçalayalım buyurun arkadaşlar. Güzel. Şimdi o zaman yeme, yeme içme bölümüne gelelim arkadaşlar.
Ben şurayı temizleyeyim.
Bölüm bölüm gidiyorum. Spordan konuştuk, oyundan konuştuk. Yeme içme bölümünde e, yemekler alanında hangi yemekler çok seviliyor? O zaman önce Miray Hanım'dan başlayalım.
Hangi yemekleri çok seviyorum?
Evet efendim.
Ben e, fasulye ezmesi çok severim.
Fasulye ezmesi mi?
Evet, Çerkez yemeğidir.
Ha, Çerkez yemeği de o nedir diyecektim ya Rabbi.
Evet. Abısta ile beraber Çerkez ekmeği, apaz, apaz ekmeği.
Tamam, olacak. Evet.
Mükemmel. Hayalim o yani, hayalimdeki sofra.
Yani nasıl bir şey olur biraz anlatın yani.
Bir de bu eklendi şimdi işte.
Ee, biraz anlatın ki canımız çeksin ya.
Yani normal fasulye yemeğini düşünün.
Evet.
Onu böyle ezdiğinizi ve böyle hafif koyu kahverengi bir kıvamda böyle şunun şu kıvamda bir fasulye yemeği olduğunu düşünün ama mükemmel tadı böyle içine özel böyle e, apaz otlarıyla bir şeylerle böyle karıştırılıp çok güzel oluyor.
Evet. Tamam. Allah Allah. Bu abaza yemeği mi?
Apaz, evet.
Apa, apaz mı?
Apaz.
Ap haz.
Haz. Normal. Evet.
Aphaz.
Evet.
Ya bilseydim ben bugün o sizin bahsettiğiniz e, tariflerden koyardım. Ama kısmet olmadı. Bir dahaki sefere ben onu e, aklımda tutarım ve uygularım.
Aklınızda olsun.
Allah kısmet ederse.
İnşallah.
Şimdi sevgili seyirciler, şu anda arkadaşlarımız hazırlıkları tamamladılar. Bunun içine girer mi bu başlık acaba ya? Heh, girdi, tamam. Güzel. Şimdi ayran yapacağız. Ee, anam o. Ya burayı kim ısıttı ya? Isınabilir canım, yani ocağın kenarıdır, normaldir. Bayağı bir canım yandı, olsun, olabilir. Şimdi e, ayranımız fesleğenli olacak.